Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalımda sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.